Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single
Merhaba, İğneden İpliğe El İşi kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle tığ işi bir örnek göstereceğim. Şöyle önlü arkalı birçok örnekte kullanabileceğinizi düşünüyorum. Bu yeleklerin alt robalarında olur, ne bileyim battaniyelerde olur, ev tekstilinde, kırlentlerde olur. Farklı ipler kullanarak birçok şeyde kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Örneğimiz bu yapacağımız. Ben bunun için görünüyor mu? üç buçuk numara tığ kullandım. Bu sefer değişiklik yaptım. İpim bebe yünü kullandım Himalaya'nın. Aslında ben bunu şurada aslında aynı cins, bunun kağıdı kaybolmuş. Grisiyle denedim. Bence grisiyle daha da güzel oluyor ama pek buradan hani yaparken örnek gözükmez diye düşündüğüm için burada gördüğünüz gibi örnek e, anlatmak zor oluyor koyu renkle. O yüzden pembesiyle yaptım. Ama ikisi de aynı örnek. Aklınızda bulunsun diye grilisini de gösteriyorum. Eğer hazırsak hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Örneğimizi yapmaya önce zincirle başlıyoruz. Zincir için herhangi bir sayı gerekli değil. Çünkü ta- örnekte takip eden bir sayı sistemi, katlı sistem yok. Bir parça zincir örneğimizi göstermeye yeterli olacak. Yani siz de ne örmeye karar verdiyseniz onun için yeterli olacak. Zincir çekmeniz yeterli. Bence yeter. Tığın başını doladım. üç zincir geri dönüyorum. İlk sıra sadece ikili trabzan. Doladım. Her bir zincire zincirin içinden geçiriyorum. İkili trabzan yapıyorum hepsine. Her bir zincirin içerisine birer tane ikili trabzan yapacağım.
Ondan sonra devam edeceğiz. Bir sıra ikili trabzan bitirdikten sonra ikinci sıraya geçiyorum. Böylelikle örneğime başlamış oluyorum. Aslında örneğimde sadece trabzan var. Başka bir şey yok. Bir tane zincir çektim. İlk yuvaya bir tane dolamadan batıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Doladım tığımı. Şimdi örneğimizde bu altta gördüğümüz her bir trabzanın içinden geçirerek yapacağız. İlkine bir tane sık iğne yapmıştım. Doladım tığımı. İkincinin şu şekilde göstereyim. Görüntü netleşsin istiyorum. İçinden geçirerek yapıyorum trabzanımı. Yuvaya değil, içinden geçirdim. Tekrar doladım. Şimdi ilkini önden almıştım. İkincisini arkadan, şöyle önden, arkadan alacağım. Trabzanımı yapacağım. Sonra hemen yanındakini önden alacağım. Böyle yavaş yapmaya çalışıyorum ki iyice anlaşılsın. Arkadan alıyorum. Bir arkadan, bir önden bu sırayı tamamlayacağım. Önden aldım. Trabzan yapışımda değişiklik yok. Sadece yuvaya batmıyorum. Böyle trabzanın üstünden alıyorum. Bir arkadan alıyorum. Bir önden. Aslında örneğimizin tamamı bundan ibaret. Bir arka, bir ön. Bu sırayı tamamlayalım. Bir üst sıradan devam edeceğiz anlatmaya. Bir arka bir ön sırayı tamamladıktan sonra ilk nasıl bir sık iğne ile başladıysak sonuncusunu arkadan ya da önden almıyoruz. Ona bir sık iğne yapıyoruz yuvasına ve sırayı tamamlıyoruz. Çevirdik. Bir tane zincir çektik. İlk sık iğnenin üzerine yine Bir sık iğne yaptık. Şimdi gördüğünüz gibi trabzanların biri önde, biri arkada kaldı. Biz de bu önde ve arkada kalan trabzanları tığımı doladım. İlki arkadan. Arkadakini önden aldım. İş burada renkleniyor. Şimdi bu öndendi. Bunu da böyle arkadan alıyorum. Önden aldım arkadan. Yani yine bir ön bir arka diye devam ediyorum. Ama ilk başta arka, önden aldım arkadan, arkadan almışım görüyorsunuz. Bunu önden alıyorum. Önden aldım, bakın üstte duruyor. Tığımı doladım. Arkasından tığımı geçiriyorum. Trabzan o şekilde yapıyorum. Arkadan aldığımı önden geçiriyorum. Bundan sonra örnek bu şekilde devam edecek. Hani ilk düz olduğu için hani bir ön bir arka oldu. Şimdi aynı şekilde bir ön bir arka gidiyorum. Ama arkadan aldığımı önden, önden aldığımı da arkadan yapıyorum. Hani şişle yaparken pirinç örneği var, biliyor musunuz bilmiyorum. Onun gibi düzün üstüne ters, tersin üstüne düz yapar gibi. Son sıra sonlarına birer sık iğne koymayı unutmuyorum. Önden ve arkadan alarak devam ediyorum. Ben biraz ilerleyeyim. Model nasıl oluyor? İlerlemiş halinde görün bakalım. Hemen biraz daha yapıp geri dönüyorum. Örneği ilerleyince böyle görünüyor. Önü arkası bir model. Hem önden hem arkadan örneği yaptığınız için her iki yönde kullanabilirsiniz. Çift taraflı kullanacağınız örgüler için bence çok ideal. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.